İzleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran yine örnek bir muhtarımızla röportaj yapacağız. Burası Erzurum Şenkaya ilçesine bağlı Söğütler Mahallesi. Muhtarımız Suat Soylu, adı gibi soylu bir arkadaşımız. Kendisine muhtarlık odasına vermiş, göstermiş olduğu özenden dolayı araştırmacı gazeteci olarak teşekkür etmek istiyorum.
Ben de sizleri bizi kale alıp köyümüze kadar gelip ilgi alaka gösterip bu röportajı düzenlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Sağ olun. Bilgisayar ve yazıcısı var. Uğur Bey, etrafı bir gösterelim. Şu güzel bir dizayn yaptırmış.
Köyümüzde
Kendi imkanlarınızla, doğru mu efendim?
kendi imkanlarımızla.
Kendi imkanlarıyla Büyükşehir ve İlçe Belediyesi'nden bir aldın mı efendim? Bir şey.
Tabii kısmen malzeme yardımı aldım.
Malzeme yardımı aldım.
Evet.
Evet. Arkadaşlar, Türkiye'de şunu gördüm. Eğer bir muhtar muhtarlık odasına itina, özen gösteriyorsa mahalleye dönüş, mahallesine veyahut da mahalleye dönüşen köyüne de ne yapıyor? Özen gösteriyor.
Mutlaka.
Değil mi? Kaç hane nüfus var efendim? Kaç hane var? Nüfus ne kadar?
Sabit 90 hanemiz var. Yazlık göçmenlerimizle beraber yaklaşık 110 hanemiz var.
Nüfus ne kadar?
350-360 civarında da nüfusumuz var.
Evet, orta ölçekli bir yerleşim yeri sayın izleyiciler. Biraz parke taşı almış muhtarım.
Özel idare döneminde kısmen imkanlar dahilinde yaptırdık. Bir 4000 metrekareye yakın bir parke kilidi, parke taşımız çalışmamız oldu.
Evet.
Hizmet alımı anlamında Şenkaya'nın köylerinde ciddi manada hizmet alımı aldığımız köylerden biri.
Evet.
Altyapımız, geldiniz yolumuz asfalt, kısmen dediğiniz gibi kilit taşımız döşeli.
Ama yol bozulmuş muhtarım.
Yolun bozukluğu
O ilk Petek mi ne köyüydü orası? Oradan Penek köyünü oradan
Tenekköy içerisinde genelde o anlamda ciddi bir sıkıntı var.
oralar bozuk.
O da yerleşim yeri içerisindeki yani atıkların, mutfak giderlerinin yola çıkması vesilesiyle yani o giderlere bir yön verilmediği için o anlamda ciddi bir sıkıntı oluyor.
Evet.
O da yaklaşık bir 500 metrelik bir alan.
Evet. Biz mutlaka yani bir de şuna denk geldim yani büyük şehirlere sayın izleyiciler. Sıcak asfalt atmış Büyükşehir Belediyesi, bir mahallenin içerisine geldiğinde orayı bırakmış, mahallenin çıkışından başlamış. Oysa ki yani neticede tüm şehir, değil mi efendim?
Şimdi belediye yasasından sonra mahalle içi malum ilçe belediyelere ait. Ana yollar Büyükşehir Belediyesi'ne ait.
Ama ancak şunu da gördüm muhtarım.
Evet, evet.
Yani çünkü biz bütün Erzurum'un genelini geziyoruz, bütün ilçeleri. Aziziye ilçesinde Yarımca Mahallesi'ni sokak parke taşlarını Büyükşehir Belediyesi yapmış. Oraya da levhasını asmış.
Doğrudur.
İstediği yere yapıyor. Doğru mu efendim? Bazı yerlerde bırakıyor. Üzülüyoruz yani. Neden? Yani orada 500 metre yeri de asfalt yapsa ne olur yani? Normalde zaten o grup yolu. Doğru mu efendim? Bu grup yolu yani.
Grup yolu, evet.
Onu da belirtelim. Yani böyle aksaklıklara denk geliyor. Bizim amacımız ne? Basın olarak vatandaşın yaşadığı sıkıntıyı tüm yetkililere ve kamuoyuna duyurmak.
Önemli bir konu. Basın bu anlamda ciddi manada etkili.
Evet.
Ona şüphe yok. Ama dedim ya, köyüm adına konuşuyorum ben bunu. Hizmet alımı anlamında çok ciddi bir problem yaşamıyorum.
Evet.
Güzel ilişkilerimiz de var. Gerek belediye başkanımızla olsun, özel idare döneminde kaymakamımızla olsun ciddi hizmetler aldık.
Evet.
Şu an köyümün tek problemlerinden biri içme suyunun yetersiz oluşudur. Ondaki bizde kaynaklanan bir problem, kaynak problemi yaşıyoruz. Nasip olursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın da o anlamda sözünü aldık. Başka bir köyden kaynak temin edip o sıkıntımızı da kısa sürede gidereceğiz. Evet.
İnşallah, çünkü Erzurum Büyükşehir Belediyesi eski 71 kilometreden 7 tane mahalle ölçen köye ne getirmiş? İçme suyu getirmiş.
Evet.
Örneği var. Türkiye'de en uzun mesafeden içme suyu getiren belediye başkanımız kim derseniz Büyükşehir, Erzurum Büyükşehir Belediyesi sayın izleyiciler. Onu da belirtelim. Bundan önce
70 kilometre, yaklaşık 70 kilometre bizim ilçemizde olan bir hat.
evet.
Yasamal'dan, yayla mevkiinden burada 7 tane köyümüze gelen bir içme suyu.
Evet. Yani su sorununu Büyükşehir Belediyesi çözüyor.
Evet.
Eksik olan yerlerde mutlak biz veya sondaj veya cazibe gereği suylarla çözmesini istiyoruz.
Çözüm, evet. Çözüm üretmek için gayretli çalışmaları vardır.
Taziye bir köy konağı var mı efendim?
Taziye evi ve köy konağı inşaatımız eğer şey yaparsanız inşaat alanında göstereceğiz.
Tamam, onu da çekelim.
Köy fırını inşaatımız devam ediyor.
Köy fırını devam ediyor.
Taziye evi ve köy konağı inşaatımız da devam ediyor şu anda.
Evet. Evet sayın izleyiciler, eğer muhtar işte dediğimiz gibi bir hizmet nasıl nereden alınacağını bilirse, nasıl konuşmasını, nerede konuşacağını bilirse hizmet aldığına tanık olduk Türkiye genelinde. O da örnek bir muhtarlarımızdan bir tanesi Suat Soylu arkadaşımız. Diğer muhtarlara da biz örnek olmasını istiyoruz. Çünkü amacımız ne? Bir muhtarın almış olduğu hizmetlerin diğer mahallelerin örnek teşkil etmesini istiyoruz. Emsal teşkil etmesini istiyoruz.
Mutlaka.
Efendim az önce de gösterdim, muhtarların sesi olarak amacımız muhtarlara asgari ücret verilmesi ve sosyal güvenlik priminin kapsamına alınmasıydı.
Evet.
Bunu da yaklaşık 4,5 yıl gibi kısa sürede başardık. Burada da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Başbakanımız Binali Yıldırım'a teşekkür ediyoruz ve ekibine. Yeterli mi efendim?
Şöyle diyeyim, dedim ya, bu sosyal güvenlik priminin yatırılmış olması muhtarlar için olması gereken elzem konulardan biriydi. Olduğu için ben de vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanıma, Başbakanlığa ve ekibine ben de teşekkür ediyorum. Yeterli mi? Şunu diyeyim, ciddi manada görev ve sorumluluklarını yerine getiren bir muhtar için yeterli değil.
Evet.
Açık açık söyleyeyim. Binde asgari ücret bir maaş. Tabii sigortanın da yeni yatırılmış olması.
Maaş konusunda bir düzenleme yapılmış olursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum ama belki büyük şehirlerdeki mahalle muhtarlarımız için bu geçerli değil.
Onların gelirleri var.
Yani onların mevcut gelirleri vardır. Böyle ücra yerlerde, köylerdeki muhtarlarımız bu anlamda çok mağdur.
Evet.
Şöyle diyeyim, ilçe merkezine 50 kilometre uzakta olan köylerimiz var. O muhtarın ilçe merkezine ve il merkez 50 kilometre ilçe merkezine 2-3 kilometre il merkezine olan köylerimiz var.
Kaç kilometre? Evet.
O muhtar artık sabah evinde kalkacak, gidecek. Yol parasıdır, yemesidir, içmesidir.
Yakıttır.
Artık bir güne gidip işlerini halledip dönmemek gibi durumları vardır. O anlamda ciddi harcamaları oluyor. Bu da tabii bir maaşla olabilecek işler değil. Sonuçta bu da bir aile geçindiriyor muhtar. Ailesini o anlamda mağdur eden çok muhtarlarımız vardır. İyi niyetle çalışmak isteyip de varlık durumunu yollarda harcayan muhtarlarımıza da tanık olduk.
Tanık olduk maalesef.
Evet,
Yani iflasa sürüklenen muhtarlara da ben tanık oldum sayın izleyiciler.
evet, evet. O yüzden maddi anlamda maaş yeterli değil. Yani sigortalılık durumunda bu duruma gelmesi bizim için çok sevindirici bir durum oldu.
Benim şöyle bir önerim var araştırmacı gazeteci olarak.
Evet.
Nüfusu 300'ün altına düşen yerleşim yerleri birleştirilmeli diyorum. Ve 200 de olabilir.
Tabii sizin de fikriniz tabii onu o konuda.
3 yani 30 tane 30 nüfus, 40 nüfus, 10 nüfusun yaşadığı yerde de bir muhtar ne alıyor? Asgari ücret ve sosyal güvenlik primine kavuştu 2033 lira.
Aynen, aynen. Evet,
Burada da bir vicdan muhasebesi yapmamız lazım. Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun bu konuda da bir çalışma yapmasını istiyorum. Gerçekten muhtarlarımızın durumu çok iyileşti. Eğer çalışan muhtar, yani nüfusa göre ayarlanmalı. Çalışan muhtarlar dediğimiz gibi bu aylık ödenekler de yükseltilebilir. Eğer oradan gelecek ödenekler artacağını da kanaatindeyim. Çünkü İç Anadolu bölgesinde çok boşalan köylere denk geldim. Konya'da mesela oralarda da Ankara'nın dibinde Kırıkkale'de dahi hep köyler boşalmış arkadaşlar.
evet.
Hep büyük şehirlere millet akın yapmış. Muhtar köyde, mesela Sivas'ın Kangal ilçesinde Gebeli Katran köyünde muhtar da köyde oturmuyor. 2033 lira alıyor sayın izleyiciler. Çetinkaya köyünde oturuyor. Orası beldeydi, kapandı. Mesela İmranlı'da çok köy hep boşalmış. Erzincan'da işte geçen ziyaret ettim. Köyler hep boşalmış. Küçük Çakırman köyünde kimse oturmuyor yaz, kış aylarında. Yani sadece yaylaya çıkıyorlar 3-4 aylık. Ama muhtar aşağıda oturuyor.
Erzincan'ın dibinde oturuyor. 2033 lira alıyor. 22 yıllık da muhtar. İşte bunlar kamuoyunun ve vicdan, insanların da vicdanını ne yapıyor? Sızlatıyor. Onu da değinmek istiyoruz.
Doğru.
Mutlaka hükümetimiz bu mahalleye dönüşen köyler olsun veya da köyler olsun bir nüfus kriteri mutlak getirilmeli. 1924 yılında çıkarılan köy kanunu ile 51 tane de il özel idaresinin hizmet yaptığı, hizmet götürdüğü yerlerde ne yapıyor? Muhtarlarımıza hizmet. 1924 yılında çıkan köy kanunu ile idare ediliyor.
Evet.
Ya okudum köy kanunu. Emin ol ki yani ne kadar çağın gerisinde kalmış. Anlatamam. İçişleri Bakanlığı'nın bir çalışması vardı. 2009 yılında askıya alındı. Faaliyete geçmedi. Mutlak bu çalışmanın biz yapılmasını araştırmacı gazeteci olarak istiyorum ki çalışan muhtarların da yükü hafiflesin.
İnşallah. Bu
Ekleyeceğimiz başka bir şey var mı efendim? İlçe olarak ilçede ne gibi sorunlarımız var? İlçenin nüfusu, merkezi nüfusu 2000 civarındaymış.
2000 civarında, evet. 3000 öyle diyeyim. 2000-3000 civarında bir nüfusu olacak ilçe merkezimizin. İlçe merkezimizin en büyük sıkıntılarından biri gelirinin düşük, köy sayısının fazla oluşu.
72 köy mü efendim?
70 köy artı 2 mezrası var. Arazi, yani köyler her biri bir ücra noktada.
Evet.
Arazi yapısı çok farklı. Ulaşım problemi her zaman sıkıntı. Dedim ya, ilçe belediyemizden geliri ortada.
Evet.
Artık dışarıda gelen kaynak neyse o. Onun dışında ciddi bir kaynağı yoktur. O anlamda belediye başkanımız her ne kadar özverili çalışıyorsa da bazı şeylere yetişmek gibi bir sıkıntı.
Üçüncü dönem seçilmiş galiba, doğru mu efendim?
Üçüncü dönem, evet.
Gölbil Özcan Bey'le de görüştük.
Gölbül Özcan Beyefendi. Üçüncü dönemde. Evet.
İyi bir arkadaşımız. Başkan yardımcısıyla Yavuz Bey'liydi galiba.
Yavuz Bey.
Onunla da görüştük.
Evet.
İnşallah yarın röportaj yapacağız.
Evet inşallah.
Müsaitim dedi, saat 9'dan sonra her saat gelebilirsiniz dedi. Belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Söylediğimiz gibi buranın çok köyü var, nüfusu az. Ondan dolayı da hizmetlerde kısıtlama oluyor. Doğru mu efendim?
Yani aşırı derecede göç veriyor köylerimiz. Az önce bahsettiğimiz sıkıntılar bizim ilçemizde de var.
Evet. Var değil mi efendim?
5 hane 10 hane kalan köylerimiz var. Ona da yol gidecek, ona da içme suyu gidecek, ona da altyapı gidecek.
Evet.
Yani 3 haneye de altyapı.
Bunlar da bir külfet.
Yani ciddi ciddi bir külfet.
Aslında köy kent projesi uygulansaydı, doğru mu efendim?
Yani ya işte onu da
Köy kent projeleri, köyler birleştirilseydi, sadece yayla olarak kullanılsaydı mevcut köyler, merkezi bir yerde köy kentleri oluşturursa sayın izleyiciler, devletimiz de rahatlar, vatandaşımız da rahatlar diyoruz.
evet.
Ekleyeceğimiz son olarak cümleniz var mı efendim?
Son olarak cümlemiz işte en büyük ilçemizde en büyük gördüğüm sıkıntılarından biri hayvancılık. Yani bizim ilçe merkezi ilçemiz hayvancılıkla geçimini sağlayan ilçelerden biri.
Evet.
Tarım alanları çok kısıtlı olan yer. Genelde mera alanları vardır. Hayvancılık konusu Konusuna ciddi destekler var biliyorum ama bunu küçük çiftçiye yansıtılırsa küçük ölçekli çiftçiler de bu projelerden ciddi manada faydalanmıyor.
Küçük ölçekte, evet. Onu devamlı sürekli olarak işliyorum.
Evet.
İnşallah o konuda da belli bir mesafe kat ettik.
Evet.
Birçok savunduğumuz konular gündeme alındı.
Şimdi Avrupa Birliği'nin projeleri var. KUDAKA'nın projeleri var, Tarım Bakanlığı'nın projeleri var. İnan 200 bin, 100 bin liralık bir sermayen olacak ki o projelerden faydalanabilirsin. Köydeki çiftçilerimiz de bundan faydalanmıyor.
Evet.
Son yapılan buzağı destekleri bu anlamda olumlu sonuç vermeye başladı hayvancılıkta.
Evet.
Olumlu sonuç Yani
Onları hep gündeme getirdik. Yani çok güzel noktalara geldik. Önümüzdeki yıl 550 lira alacaklar. Tohumlama yapanlar 750 lira alacaklar.
evet, öyle, evet.
Arkadaşlar, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanımız Faruk Çelik'e de çok teşekkür ediyoruz. Gündeme getirdiğimiz konuları sahiplendiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi işte halkın temsilci olarak seçtiği örnek bir muhtarımızla bugün röportaj yaptık. Burası Erzurum Şenkaya ilçesi Söğütler Mahallesi muhtarımız Suat Soylu'ya Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için ve desteklediği için gazetemizi teşekkür ediyoruz. İnşallah gündeme getirdiğimiz konular karşılık bulur diyoruz.
Buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.